Aldı.
Eşeklikten kurtulduk mu yani?
Bay Rhett, Bayan Scarlett bunu kendine saklamalıydı. Bana düşman olmadınız değil mi?
<laughs> Yo, olmadım dadı. Unut gitsin.
Ama seninle ilgisi yok değil. Solgunum.
Devam etsene Bayan Butler.
İyi akşamlar Bayan Wilkes.
Size de Bayan Wadley. İnanın düşündüğünüz gibi değil. Bayan Kennedy iyi bir insandır.
Aa, ayı mı geldi, büyük müydü?
Kocamandı.
Hmm.
Gelip karnımın üstüne oturdu.
Korkma sen, ben burada oturup beklerim bir daha.
O da Bayan Scarlett'i çocuğunu sevmemekle suçladı. Ondan sonra da birbirlerine ağızlarına geleni söylediler.
Ya, bunları bilmesem daha iyi olur dadı.
<laughs> Öldüğü gece...
Evlenecek misin benimle? Hadi. Evet de.
Evet.
Emin misin? Ya vazgeçersen?
Vazgeçmez
Ya inip içki içtiğini bilmediğimi mi sanıyorsun? İçersen hiç umurumdaydı sanki. Tüh.
misin? Ashley Wilkes'e baksana. Meli bir daha çocuk doğuramayacağı için o... O...
Bugün yine atölyeye gittin değil mi sen?
Ne ilgisi var bunun konuyla?
Yaramaz oğlanlar, baksana bana. Al bu senin. Dadı. Çok güzel değil mi kızım?
Tabii ki çok güzel.
Daha güzelini gördün mü?
Görmedim. Bayan Scarlett de çok güzel bir bebekti.
Üniversiteye gönder onu.
Peki. Avrupa'ya da gönderirim. İstediği her şeyi yaparım. Meli gitme.
Ashley. Ashley West.